İyi akşamlar sevgili futbol severler. Yağmurun işleri alt üst ettiği bir günde futbol için bir aradayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Turnikelerin açılışından da önce başlayan korkunç sağanak hala sürüyor. Yetkililer endişeli olsa da biz açıkçası işlerin yolunda gideceğini düşünüyoruz.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Tabii saha biraz kaygan olacak. Top koşturmak zorunda olanları geçtik. Görev yapmak zorunda olanları bile çetin bir mücadele bekliyor. Kolay bir maç olmayacağını herkes biliyor. Yine de tribünlerin dolduğu bu akşamda maçın oynanacağını sizlere bildirebildiğim için mutluyum. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
And now, lining up for Turkey, number 10, Çalhanoğlu. Number 22, Ayhan.
Evet, başlıyoruz. Mert Müldür. Hakan Çalhanoğlu. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Hakan Çalhanoğlu daha ileriye gönderdi. Mert Müldür. Başarabilir mi? Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Fırsat neredeyse altın tepside geldi. Kalecinin öfkesine şaşırmamalı.
İyi yollayamadı. Hakan Çalhanoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Abdülkerim Bardakçı. Ferdi Kadıoğlu. Güçlü savunma boyun eğmeyi reddediyor.
Yüksekten enfes bir pas. İyi okudu. Etkili bir hamle. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Arda Güler! Arda Güler! Savunma rahat bir nefes alıyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Yüksekten bir top, etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Barış Alper Yılmaz. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. İlerliyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Arda Güler müthiş koştu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Sağa doğru. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala 0-0. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. İleriye oynamak istiyor. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Thank you very much for your cooperation.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
İlk yarıda hiçbir tehdit altında kalmadıklarını söylesek yanlış olmaz.
Everyone, please welcome our players to the field.
Yüksek kalitede bir takım oyunu ve olağanüstü bir çaba sergilediler.
Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Takımın ilk değişikliği.
Substitution for Turkey, number 6, number 22, Ayhan.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Coming on the field, number 7, number 25.
Türkiye hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli. Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Kaba kuvvet işe yaradı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Karşı atak başladı. Geçmeyi başardı. Sağ kanada oynadı. Geri ortaya yolladı. Güzel bir orta. Hala 0-0. Bu maçın canlılık getirecek bir faktör ihtiyacı olduğu kesin.
The attendance for this match was 80,607.
Kenan Yıldız. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Çok iyi oynadı. Hata yapma şansı yoktu. Kontratak fırsatı. Tehlikeli şut şansı. Oo, top kendi ağlarında.
Gerçekten şanssız bir an. Dikkatsizliğinin bedelini ağır ödediğini söyleyebiliriz.
Gürcistan ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Substitution.
Şans biraz devreye girmiş olsa da skor tabelası şans dinlemiyor tabii ki. Ferdi Kadıoğlu. Başarılı hakimiyet. Erken bir orta.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Pas yerini bulamadı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Mert Müldür. Güzel okudu. Kontratak şansları var. Güzel oynadı.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Can sıkıcı bir durum. Uzun menzilli bir top.
2 added minutes has been indicated.
Araya girdi. Güzel hamle. Sola doğru bir top. Sol kanattan güçlü bir hücum. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Maçın sonunda bir gol kazananı belirlemeye yetti. Skor tabelasına yansımasa da iki takımın da kazanmak için çok efor sarf ettiği bir maç oldu. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Hop oturup hop kaldıran bir müsabakaydı. Daha da önemlisi sonucu da adaletli oldu.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler.
We are glad to inform you that today's matchday programs are available from
Hoşça kalın.